Şartlarına uymayan alışveriş sahih midir değil midir? Sahih değildir diyecekler. Şartlarına uysa bile onu bozan haller varsa, mesela cuma vaktinde alışveriş gibi, bu alışveriş meşru mudur değil midir desek hayır değil diyecekler. Şimdi bir soru daha soralım. Şartlarına uymaksızın la ilahe illallah kişi Müslüman yapar mı? Yapar. Ne oldu? Arkadaşlar şimdi geçenlerde bundan birkaç gün önce, hatta dün usulül fıkıh okuyoruz bizim kardeşlerle. Bir talebeyle usul fıkıh okuyoruz. Vad'i hükümleri. Şimdi sahih ve batıl konusuna geldik. Sahih ve batıl konusuna geldik. Sahih tarifini yaptı. Batılın tarifini yaptı. Sahih dedi mesela onun üzerine hüküm icra edilir. Yani onun üzerine hüküm icra edilir. Eğer bir amel sana farzsa onun teklif senin üzerinden düşer. Sahih ameli yerine getirmekle filan dedi. Arkasından dedi ki sahih de şunu söyledi. Bir amelin sahih olabilmesi için o amel şartlarıyla beraber yapılmalı bir. O ameli bozan maniler ortadan kalkmalı iki. Yani sen namaz kılacağın zaman namazın şartları vardır değil mi? Namazın şartları vardır. Nedir işte? Hadesten taharet, necasetten taharet, setrül avret, istikbali kıble, vakit, niyet, işte kıyam, kıra, rükû, sucud, altısı içinden, altısı dışından diye çocukken ezberlediğimiz namazın şartları vardır. Bir, iyi dinle şimdi. Namazın kabul olması için bu şartlar yerine gelmelidir. Namazın kabul olması için bu şartlar yerine gelmelidir. Bu şartlardan bir tanesi eksik olursa namaz kesinlikle makbul olmaz. Bu bir. İki, namazı bozan haller vardır. Mesela gülmek, mesela konuşmak, mesela yürümek. Öyle değil mi? Mesela yellenmek, abdesti bozmak. Bu da namazın nesidir? Bozan halidir. Sen birinci esası oturttun. Şartlara riayet ettin. Ama namazı bozan hallerden herhangi biriyle iş yaparsan, amel yaparsan, gülersen, konuşursan senin namaz yine bozulur. Senin namaz yine bozulur. Bakın arkadaşlar, günümüz mürciyesine göre şu anlattıklarıma günümüzün mürciyeleri, herkese Müslüman diyen, yok işte la ilahe illallah demekle cennete girer, yok şirk yoktur diyen günümüzün cehmileri şu anlattıklarımda hemfikirdir. Şimdi karşımda bir mürciye olduğunu düşünün. Değerli kardeşim, namazın şartları olmazsa namaz kabul olur mu? Olmaz. Namazı bozan haller, namazı bozan haller olursa namaz kabul olur mu? Olmaz diyecek. Tamam. Arkadaşım nikah babını açıyoruz. Mürciye alimlerle nikah babını açıyoruz. Ey allame, ey ulemalar, ey ulema, ulemalar olmaz, ey ulema. Nikah babında nikahın şartları olmazsa, veli izni olmazsa, mesela şahit olmazsa nikah kabul olur mu? Olmaz diyecekler. Nikahı bozan haller olursa, mesela haram olan nikah gibi.
Bu nikah kabul olur mu? Olmaz diyecekler. Bakın bu mürciyeler nikah babında da diyecekler ki şartlar olmazsa kabul olmaz. Onu bozan haller olursa yine o amel kabul olmaz. Mesela başka bir bab, ticaret babı, bey babı, alışveriş hukuku. Ey alimler birliği, gelin oturalım bakalım. Oturalım. Siz bu işi iyi biliyorsunuz ya, biz de güya cahilleriz ya, haricileriz ya size göre. Gelin bey babı açalım. Ticaret hukuku, alışveriş hukukunu açalım. Şartlarına uymayan alışveriş sahih midir değil midir? Sahih değildir diyecekler. Şartlarına uysa bile onu bozan haller varsa, mesela cuma vaktinde alışveriş gibi. Bu alışveriş meşru mudur değil midir desek, hayır değil diyecekler. Şimdi bir soru daha soralım. Şartlarına uymaksızın la ilahe illallah kişi Müslüman yapar mı? Yapar. Ne oldu? Hani bir amelin kabul edilebilmesi için şartlarına uymak gerekiyordu. La ilahe illallah'ın şartları yok mu? Diyelim ki şartlarına uydu. La ilahe illallah'ı bozan haller yok mu? La ilahe illallah'ı bozan haller var. La ilahe illallah'ı bozan haller var. Bu bozan hallerle birisi bu bozan halleri yerine geldiği zaman la ilahe illallah bozulmaz mı? Hayır. Günümüz mürciyesine göre bozulmaz. Günümüz mürciyesine göre sular babından tutun nikah babına, nikah babından tutun bey babına, bey babından tutun cihat ahkamına, cihat ahkamından tutun ıtk, köle ahkamına kadar, köle azat ahkamına kadar bütün amellerin şartları vardır. O şartlar yerine gelmeden amel kabul olmaz. Şartlar yerine gelse bile bir ameli bozan bir engel olduğu zaman amel yine bozulur. Bütün işlerde böyledir ama tevhide gelince tevhidin hiçbir şartı yoktur. Bütün amellerin kabul şartı olan tevhidin hiçbir şartı yoktur. Tevhid şartsızdır. Tevhid rastgele manasını bilmeden, anlamını bilmeden rastgele la ilahe illallah de Müslümansın. Zaten Müslüman olduktan sonra dinden geri çıkman da mümkün değildir mürciyeye göre. Müslüman olduktan sonra da dinden geri çıkman bizim mürciyeye göre kesinlikle ne değildir? Mümkün değildir. Allah subhanehu ve teala bu insanları ıslah etsinler. Dini nasıl oyun ve eğlence edindiklerini görüyorsunuz değil mi? Bu dinin en önemli esası tevhiddir. Yaratılış gayesi tevhiddir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Kitapların indiriliş gayesi tevhiddir. Elif, Lam, Ra, kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir ella ta'budu illallah. Sadece Allah'a ibadet edin diye kitapları indirdik. Rasullerin gönderiliş gayesi tevhiddir. Ve laqad ba'athna fi kulli ümmetin rasula en i'budullah ve ijtenibut tağut. Bütün rasuller bu esas üzerine gönderilmiştir. Tevhid bu kadar yüceyken, tevhid bu kadar değerliyken, tevhid esasların esasıyken, Tevhid bütün amaçların ana amacı iken, tevhid bütün gayelerin tek gayesi iken, sular babının, nikah babının bile şartları ve onu bozan halleri vardır ama tevhidin yoktur. Tevhidin hiçbir şartı yoktur. Tevhidi bozan bir halde yoktur. Bir kimse ağzından rastgele la ilahe illallah dedi, Müslümandır. Artık günümüz ircasına göre müşrik olması kesinlikle söz konusu değildir.